Düm tek, düm tek, düm teke tek tek, düm. 11 ayın sultanı Ramazan ayına inşallah bu gece teravih namazı ile birlikte başlayacağız. Bizler yine Çorum Belediyesi olarak Çorum Belediye Başkanımızın talimatıyla davulcularımızı bir araya getirdik. Çorum'u 22 bölgeye 46 parsele böldük. Her bir parsele bir tane davulcu arkadaşımızı görevlendirdik. Arkadaşlarımız cumartesiyi pazara bağlayan gecede, haftada bir gün olmak şartıyla cumartesiyi pazara bağlayan gece, gece 03.15'te sokaklara çıkacaklar ve Ramazan boyunca görevlerini yapacaklar inşallah. Bahşiş toplama kesinlikle yok. Arkadaşlarımızın giderlerinin tamamı Çorum Belediyesi olarak bizler karşılayacağız. Dolu dolu güzel bir Ramazan bizi bekliyor.
İnşallah.
Allah nasip ederse vatandaşlarımızın kulaklarının pasını sileceğiz inşallah.